Dostlar merhaba, bir başka videoda hoş geldiniz. Bugün Overgame'den yapmış olduğum PlayStation beş aksesuarı e, coverlara, yani konsolun kapaklarına bakacağız. Bu kapaklar değiştirilebiliyor. E, standart beyaz çıkmıştı zaten PlayStation beş, hatırlayacağınız bildiğiniz gibi. E, aksesuar olarak da Sony bu kapakları satıyor. Overgame'de sağ olsun bunları Türkiye'ye getirdi. E, tırnak içerisinde uygun bir fiyata, çünkü şu an e, elli beş dolar satış fiyatı var. Ve dokuz yüz liraya bunu direkt Overgame'den alabiliyorsunuz. Ee, ben de tabii kırmızı kol olunca kozmik kırmızı, e, kapağı da kırmızı seçtim. Bakalım birlikte açalım. Ee, oldukça büyük, yani neredeyse PlayStation beş kutusu ebatında bir kapak e, var. Hemen dış yüzeyi böyle. Arkası Choose your color diyor, rengini seç diyor. Aslında k-, e, siyahı da güzeldi ama, e, şimdi siyah kolum olmayınca kırmızıyı tercih ettim, takım olsun diye. E, hemen şurada da ithalatçımızın ismi yazıyor. Sonra U S A ve şuradan hemen açmaya başlayalım. Yine kutu içinde kutu karşılıyor bizi. Şöyle beyaz bir kutumuz var. Bunu da açıyoruz. Evet, karşımızda evet. Bu C D ROM'lu olan kısım, alt taraf. Hemen buradan, e, bir de manuel çıktı. Enteresan. Tabii, tabii ki bunu ne yapıyoruz? Okumuyoruz. Hemen alt taraftan da şu şekilde yine tatlı mı tatlı rengi üst kapak. Tabii, e, bunu alırken PlayStation beşinizin ne olduğu da önemli. Dijital mi, C D'li versiyon mu? Ayrı ayrı satılıyor bunlar. Fiyatları aynı. Şu şekilde takacağız. Bakalım ben bir PlayStation'ı getireyim. Birlikte takalım. Evet dostlar, PlayStation'ı, e, getirdim. İşte gücünü, kablolarını alttaki standı çıkarıyorsunuz. Eğer U S B'niz varsa güvenli şekilde kaldırıyorsunuz. E, konsolu masanın çizmemesi adına da bir tane havlu yerleştirdim aşağı. Öncelikle bu kapağı çıkarmak için, e, şu PlayStation, bu C D'li versiyon bu arada göstereyim. E, PlayStation logosunun üstünden hafif kaldırıp aşağı doğru itekliyoruz. Bakın sesi duyduk zaten. Bu kapağımız çıktı.
Yani her ne kadar kullanmamış olsam, ilk defa söktüm bu arada. Herhalde bunları da sökerken çizdik. Yani çok kullanmamış olsam da fan bir tık tozlanmış. Yani bu odanın sürekli camı açık. Belki oradan çekti. Enteresan bu kadar tozlanması. Hemen aşağı tarafı yapalım. Yine aynı şekilde bu sefer C D ROM'un çaprazını kaldırıyoruz. Aşağı doğru itekliyoruz ve bu da çıktı. Bu fanın durumu nasıl, ona da bakalım. Ben bunu Kasım iki bin yirmi birde aldım. Neredeyse bir yıl olacak. Hani öyle çok yoğun kullandığım aman aman bir konsol olmadı. Bir furyaya kapılıp aldım zannedersem o zaman ama iyi ki de almışım. Şimdi fiyatların tabii yanına yaklaşılmıyor hala. Ee, hemen kapağımızı takalım. Yine C D kısmı şu şekilde olacak. Yerleştiriyoruz bu sefer. E, yaptığımız işlemin tam tersini yapacağız. Bu arkadaki tırnakları buralara oturtacağız. Şu şekilde sesi duydunuz zaten, hemen oturdu. Yine ön tarafa gelecek olursak yine PlayStation logosu zaten burada yeri var. Buraya yine şu şekilde oturtuyoruz. Ve yine tık sesini duyduk. İşlemimiz bu kadar. Artık e, renkli bir PlayStation beşe sahibiz. Bakalım rafta nasıl duracak. Evet dostlar, ben bu şekilde kitaplık e, kullandığım için odada pek fazla yer yok. PlayStation'ı dik şekilde kullanamıyorum. Fakat, fakat eminim dik daha güzel gözükecektir. E, rafta da duruşu bu şekilde oldu. Bence yakıştı. Zaten güzel bir renk. E, ama siyahı da almak istiyorum. Bakalım işte fiyat biraz bir tık daha inerse almayı düşünüyorum. Benden şimdi bu kadar. Birlikte e, PlayStation beşin kapak değişimine baktık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.